Ayex'ten selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle niye buradayım? Çünkü hazır mısınız? Deste açacağız bugün. Dındırırın dırırın dırırın. Şimdi bu desteleri açmadan önce arkadaşlar şurada materyallere geliyorum. Bunları açacağız. Ve çok arkadaşlar iki dakika pardon. Şu mouse'un olduğu yerde şey var da şuradaydı o, yukarıda bir yerdeydi. Siz görmüyorsunuz, video şeyi var. Video dakika sayıcı. Durdur başlat. Neyse arkadaşlar, şu 100 bin materyali açıyorum. Hazır mısınız? Ama ondan önce videoyu uzatayım mı? YouTuber taktikleri. Ama yapmayacağım arkadaşlar. Ama bir iki dakika bir tanesini açalım. Şunu açalım. Destansı kuantum. Susturucu garantili deste. Bizona geldi. Bir şunu açalım. Video hemen bir dakika olmuş. Grafiti G3, G36'sı. İlk başta şunları açıyorum. Kobalt, titanyum. Titanyum veriyor. Ve bakıyoruz ne verecek. Sonuç ve güzel şeyler verdi. Bugün artı da basacağım. Az artı basabilirsem bugün basacağım. Ve şu alttaki videonun sonuna doğru ya 12. dakikada olur ya da 9. dakikada. Bilmiyorum videonun sonu ne zaman olur. Şu gördüğünüz Zula Pass'i şunu alacağım. Şu çok çok fazla, çok pahalı. 29.000 Zula altını istiyor. Çok pahalı. Gral deste falan verecek de. Ya da onun ayrı videosunu mu çekeyim? Hemen YouTuber taktikleri neyse. Şunların hepsini alabileceğim. Ve ondan sonra her şeyi alabileceğim arkadaşlar. Güzel bir şey olacak. Ve şimdi çantaya girelim tekrar. Niye çıktım çantadan? Materyalleri açtık. Materyallerimiz ne kadarmış? 1865 demir. 400 krom. 1000 titanyum. 1500 titanyum. 1017 kobalt. Hemen açalım. Oyun sesini kısayım mı biraz? Vallahi çok geliyor. Çok geliyor gibi hissettim. Buradan değil de bunu ayarlamak biraz zor oluyor. Şuradan kısacağım direkt. Deren, dereren. Oyun müziği aklıma geldi. İlk küçüklerden açıyoruz. Kuantum gümüş. Kuantum sürücü garantili deste.
Arkadaşlar birkaç videoyu çekmeye çalıştım ve çekemedim. Çünkü çok şey oldu. Bir baktım video mikrofon kapalı. Ona bakayım açık. Ondan sonra çok adamlar vurdu beni. Sinir oldum. O yüzden arkadaşlar ben de destek karar verdim. Normalde normal Zula gelecekti de. Arkadaşlar bu videoya kaç like? Bir 20 15-20 like istiyorum. Ben çukur şey geldi. Bilmiyorum ne geldi. Arkadaşlar 15-20 like gelirse mutlu edersiniz beni. Ve abone düşmüşüz. Neden olduğunu bilmiyorum. 83'e çıktım. Sonra bir anda düştüm 67'ye ya da 68'e şu an bilmiyorum. Çok üzüldüm. Güzel şeyler geldi. Mutluydum. Mutlu olmuştum. Bir baktım üzüldüm. O yüzden arkadaşlar buna ne yapıyoruz? Yorum atıyoruz. Daha çok bu videolardan istiyorsanız yorum atın ya da Zula böyle deste açma videoları olsun. Zula şey videoları olsun. Normal Zula tarama tarayara. Osmanlı desen çıkardık. Arkadaş çok güzel. Arkadaşlar olursa çok güzel olur. Osmanlı desen çıkardım lan biraz önce harbiden. Senin hemen bakalım arkadaşlar. Şu özelleştirdim. Bu da bakın böyle. Sevgililer gün desen. Kuantum susturucu falan çok güzel şeyler geldi. Neyse bunu salla git. Salla gitsin bunu. Famas varmış lan bende. 15 UTS. MPT. Hayır bunun stil 2'de ne varmış? Stil 3'ü bununla diyeceğim. Abi daha güzel stil sayıcı yok mu ya? Kırmızı daha çok yakışıyor. Kırmızı bulursam kırmızı takacağım. Hiç. Terminator kill sayıcı. Kırmızı alev değiştiriciymiş ama. Neyse arkadaşlar şu alt eklenti bu var. Bunu takalım. Aa kabus mor köpek balığı tırığı. Galaktik süngü olsaymış korsan. Raptor süngü çok güzel. Atlantis. Yok aksesuar almadı. Aksesuar.
Aksesuar mı çıkartma mı? Ha, farklıymış. Tamam. Evet. O neydi lan? Colt mu? Hı. Çıkalım. Çantaya tekrar gelelim ve destelere gelelim. FNFL Pro destesi. Tamam. Hayır. Burada bir özel teklifimiz varmış. Neymiş bakacağım sadece. Tamam, avuk falan. Yine aynısı bende de var onlar. Hemen bunlar gelecek. Bunlar çok geç açılacak. Bunları sana saklayacağım. Bu video biraz uzun olabilir arkadaşlar. 16-17 dakika olabilir. Ama bu video güzel video ya. Buraya kadar izliyorsunuz arkadaşlar. Yoruma ne yazın? Yoruma Zula Pass yazın. Ya da bir düşüneyim. Yoruma aynen Zula Pass yazın arkadaşlar. Yoruma buraya kadar izleyenler Zula Pass yazsın. Ve buraya kadar izleyenleri göreyim. Ve Osmanlı desen çıkardım. Tümü AUGA 3 destesi, destansı destesi, galaktik desen, Kar 98. Yoktu arkadaşlar normalde bende. Çıkıp hepsini teker teker açtım. Abi bit artık ya. Çok uğraştırıyor arkadaşlar bunlar da. Sıkıldım arkadaş. Hayır. Bir tane bunu açalım. FNF Pro'muz yoktu bizim galiba deseni. Bir şey beklemiştim ya. Şunun için güzel bir şey, güzel bir şey, güzel bir şey. Hadi. Hadi. Osmanlı var mı bunda bilmiyorum. Hadi ya. Racer serisi nerede? Racer serisini alabiliyor mu acaba? Racer serisi açayım mı bir tane? Bilmiyorum, Racer serisi. Biz Zula Pass'ten kalırsa para bakacağım. Zula Pass'ten kalırsa Zula altına bakacağım. Alabiliyorsak eğer o şeyden arkadaşlar. Sesim nasıl geliyor? Umarım iyi geliyordur da. Zaten iyi gelmese de açacağım. Çünkü o kadar uğraştım. Bunları al açmayla. Bir daha açamam. Tamam.
Evet, başka türlü açamıyorum. Ben çıkıp açardım da. Destansları en sona bıraktım. Kadem niye bir düşmüş abi Kadem ya. Ve bir bakalım, özelleştir değil, yükselt değil. Tamam, bu güzelmiş. Bunu geçece, geçece. Evet. Ustura. Transform kırmızı çıkarmışım. Galaktik desen çıkarmışım. Ha, buna desenleri. Hadi geliyorum arkadaşlar. Dın dırın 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 dırın. Ön eklenti. Hayır arkadaşlar, ön eklenti olarak güzel bir şeyler çıkarmışız da. Takmayacağım. Evet. Çok güzel duruyor ya. 5 tane galaktik deseni varmış. Ha bak. En iyi silahlardan bir tanesi bu. Ve çok güzel. Çok güzel, çok güzel. Galaktik süngü. Şey olarak yok, desen ekleyeceğim lan, desen. Buna da gelmiş. Buna da gelmiş. Bu. <coughs> Pardon arkadaşlar. Ay öksürük tuttu. Neyse, bunlar önemsiz şeyler. Bunları yapmışım. Zula Pass'te bunu al diyor. Nasıl alacağım? Nasıl alacağım? Zula Pass satın al. Bakayım. Yıldız satın almayalım da boşa gitmesin. Zula Pass satın al arkadaşlar. Geliyorum. Karşında bu ürünü satın almak ister misin diyorum. Ve evet basıyorum. Döndürürün dırırın dırırın döndürürün. Ve hayır. Ben açacağım birazdan arkadaşlar şunları. Güzel bir şey daha geldi. Arada gördüm. Çok pardon arkadaşlar. Şu yakalama durumu falan yazıyor. Onu kaldırmam lazım. Alamıyorum yoksa ödülü. Ve bir şeyler daha geldi. 1000 materyal açmayacağım. Birazdan açacağım. Hayır. Şimdi abi gene ne oyun Evet arkadaşlar, yanlışlıkla oyunu alt aldım ve kayıt kapandı. Ben onları birleştireceğim. Öyle tekrar yapacağım ben. Çünkü çok kötü yerde duruyor. Ben onu karşıya aktarayım bir saniye arkadaşlar. Heh. Ama orada güzel duruyor. Desteler, kasalar, materyaller ve Zula Pass'ten açtığımız onu ve <laughs> 10 numara şeyler çıktı. Bunu açıyorum ve güzel şeyler. 150 demir, 1500 demir, 200 titanyum. Tamam. 21.000 şey kalmış. Ekstralar, ürünler. Aks ikinci şans var. Buradan Zula Pass'ten. O bir tane daha kobalt almamışım ben. Kobalt gelecek ya. Başka bir şey gelmeyecek. Kobalt gelmez. Yıldız da satın alabiliyorum da bakayım ne kadarmış. 1000 2000'miş bu da. Kaç gelecek? XP gelecek. Kadar 3000 Fatih kasası. Kaç? 3000 mi? Aldım lan sizin için arkadaşlar. Sizin için. Hayır. Hayır. Bunu hayır deyip çıkacağım. 18 kalmış. Bir tane de o şeyden alacağım. Kasalarda hemen Fatih kasası. Fatih kasasına 10.000 Zula parası. Güzel güzel. Bu kârı çıkardım şimdi. Kârdayım. Kromum da 1000'le çıktı. 1000 kromum. Her şeyim yüksek. Tamam. Şimdi şifre demiş. Şifre koymamış. Aklın var mı senin? Şimdi silahlar, ürünler, setler, materyaller. İşte anahtarlar var ama bunlar Allah pardon arkadaşlar, kasaları yok. Desteler. Satın alayım mı? 13 kalacak. Hadi alayım ben. 1 artı 1 diyor. 2 adet. 2 adet geldi. Arkadaşlar 2 adet çok iyi. Çok iyi. 2 adet geldi. Destansı. Abi Racer. Osman çıkardık. Hayır Racer. Racer ver Racer. Anahtarlık geldi ve vermeseydin daha iyiydi ya. Boşa verdim yani onu. Ve marketten materyallere geleceğim. 74.000 param nasıl oldu lan? Bilmiyorum. Ama şuradan materyal alalım mı? Alabiliyor muyum? Hayır alamıyorum. Keşke alabilseydim. Bitti arkadaş.
Benim prim kasmam mı? Yok be. Şu ne? Ne işe yarıyor bu? Hiçbir işe yaramıyor. Desteler bitenler. Ben ne yapacaktım ha? Şimdi kafam karıştı arkadaşlar. Ben bunu şimdi riske atmak istemediğimden dolayı MPT için şunu alıyorum. %30 kayıp azaltıcı seçiyorum. Basıyorum. Geçti, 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 geçti. Geçti, geçti. Güzel, 10 numara. Sevindirdi bizi, sevindirdi. Bizi çok güzel sevindirdi. Sizler daha çok böyle artı basma videosu gelsin istiyorsanız arkadaşlar ne yapacağınızı biliyorsunuz. Artı bu ne kadar, oha bu. Kafam kaşındı. Bu kadar oluyor böyle. Abi ben niye bundan bir tane daha basamıyorum? Çantaya bir gireceğim. Yükselte geleceğim yani. Çantada ne kadar var? Şimdi mat ürünler 2 3 2 3 varmış. Biri bitti zaten. Evet arkadaşlar. Bir dahaki video görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bir de oynasam mı? Kendinize çok iyi bakın. Evde kalın. Hoşça kalın. Bay bay. Koronasız günler diliyorum arkadaşlar. Like atıp abone olun ve videoyu paylaşmayı unutmayın. Çok güzel bir video oldu. Abone arkadaşlar. Like şelalesi arkadaşlar. <laughs> Görüşürüz. Bay bay.